İzleyicilerimizden sana yönelik olarak e, söyleyenler var. Diyor ki hocam daha da fenası diyorlar. A B D işgalden önce bütün ülkeleri silahlandırıyor. A B D Suudi Arabistan'a verdiği paralar var diyor. Bilmem ne kadar silah sattı diyor. E, yani silah endüstrisi o silahları ya satacak ya da satacak diyor. Yani açık bir şekilde ki ben izleyicilerimizi bir, bir,
Ya şimdi demek ki şu anda beni seyredenler bu meseleyi benden daha iyi biliyorlar. Aferin onlara. Yani şu anda şu anda beni dinleyenler, seni dinleyenler arasında bu meseleyi bizden çok iyi bilen, zeki, kültürlü, akıllı insanlar var.
yok yani tabii doğal olarak
Yani Amerika istiyor ki efendim e, tek kovboy kendisi olsun. En çabuk silah çeken o olsun. Herkes bunun dediğini yapsın. E, Türkiye'yi, Türkiye'nin başına bela e, sarsın. Efendim Yunanistan'la bilmem ne yapsın. Epey. Şimdi mesela şey var. E, bizim e, hükümet, e, A K P hükümeti pek ses çıkarmıyor ama e, Selanik tarafına Amerikalılar üsler kurdular. Öyle değil mi? E, bizimkiler efendim
bunun adı saldırgan yani bunun adı saldırganlık değil mi? Diğer taraftan Almanya yüz milyar e, euro yani dolar ya da rakamı tam bir şey olarak ifade edemeyeceğim. Bir para ayırdı ve bununla ilgili de silah e, satanlar var Almanya'da, şirketler var. Bu işle ilgili tavır var. A B D'de de öyle. Yani e, yani A B D'de de bu işle ilgilenen insanlar var. Şimdi burada olan insanlar oluyor abi. Sen bir savaşa gitmiş, savaş muhabirliği yapmış, aynı zamanda gözaltına alınmış, yani tutuklanmış bir gazeteci olarak.
esir düşmüş, esir düştü.
Bunun esir düşmüş, esir düşmüş. Yani gözaltı demeyelim çünkü sonuçta olmayan bir şey. Yasa işlemiyor, bilmem ne işlemiyor. Esir düşmüş bir gazeteci olarak, doğru söylüyorsun. Nasıl değerlendiriyorsun bunu, böyle bir süreci?
Vallahi anlattım o süreci. Şu anda
Hayır, abi bugün geldiğimiz noktada biz ne yapmalıyız mesela? Türkiye ne yapmalı?
e, bir, e, Türkiye mi? E, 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 Türkiye'nin yapması gereken e, iki tarafa da karışmamak, seyretmek. Ondan sonra e, seyrettiği bu savaşın sonunda neler çıkacak bak. E, şimdi Montreux Anlaşması'nı bunlar çatal çöpe kıstırmıyorlardı. Çatal çöpe kıstırmamak, önem vermemek demek. Bizim e, Güneyli, e, Mersinli, Adanalı, Çukurovalı lafı çatal çöpe kıstırmamak eh, falan demek.
Evet. Evet.
Hadi lan demek. E, şimdi Ne oldu? Montreux'ün son derece önemli bir anlaşma olduğunu, bunun bin dokuz yüz otuz altıda Hitler kabadayılık yaparken, Amerika ortalığa pek karışmazken ve ne mutlu ki Atatürk hayattayken, bu bütün uluslararası güçlere rağmen Türkiye'nin istediği gibi oldu. Çünkü Sevr'de, ondan daha önce Lozan'da e, şeyin, e, Boğazların yönetimi Türkiye'ye ait değildi. Uluslararası bir şey vardı, örgüt vardı. Onlar e, yalapşap orayı idare ediyorlardı. Şimdi Montreux'ün önemi çıktı ve Montreux konusunda, dış siyaset konusunda Türkiye'yi bugün yönetenlerin ne kadar cahil olduğu da meydana çıktı. Efendim ne diyorlar?
Bu arada senin bir şey sormak istiyorum.
He?
Senin tanımınla nasıl değerlendiriyorsun? Şimdi bir taraftan yani tabii on iki Eylül'leri biliyoruz, on iki Mart'ları biliyoruz. Onların acısını çekenlerden biri de sensin. Ee, onu da biliyoruz. Ama emekliye ayrılmış yüz dört tane yüz dört e, general, general Montreux ile ilgili yaptığı açıklamalar önemini değinen, bunların arasında Türker Ertürk de var, Karantina T V'de program yapıyor. Ee, şimdi General Montreux'un önemini bahsetti. Tam başta savaşın başladığı gün, yani Ukrayna'nın şey Rusya'nın Ukra- Ukrayna'ya e, askeri hareket başlattığı gün, e, özellikle bu yüz dört amiralden işte belli insanları özellikle mahkemesi görüldü. Mahkemesi. Mahkemesi görüldü bir. İki, A K P Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve aynı zamanda Dışişleri Bak- Dışişleri Bakanı Sayın e, yani Çavuşoğlu'nun e, ve diğerlerinin, Genelkurmay Başkanı'nın ağzında hep Montreux vardı. Bu nasıl bir iş abi? Nasıl değerlendiriyorsun? Bunun adı ne? Ne nedir bu?
Ya bu. <laughs> Ya bak, bu cehalettir, vefasızlıktır, bilinçsizliktir, adalet nosyonundan yoksun olmaktır. Şimdi yapılacak şey, hani e, hapse atarsın bir adamı, idam cezasıyla yargılarsın, karar verirsin, asılmasına birkaç saat kala asıl fail çıkar ortaya ve asılacak adamı hapishaneden bırakır Amerikalılar. Böyle olay olmaz mı? Olur. Şu anda e, savaş ve Montreux e, ikilemine bu anlayışı uygulayabiliriz. Çünkü Montreux'un önemi ortaya çıkınca e, hapiste e, bulunan amirallerin tamamı beraat etmiştir. Ve e, onları hapse atanlar efendim madara olmuştur. Yani en iyi laf, kibarını boş ver.
Yani onları hapse atan kudret madara olmuştur ve ayıp bir iş yaptığı çıkmıştır ortaya. Yapılacak iş e, bunların bırakılması. Ha, bırakırlar mı, bırakmazlar mı bilemem. Çünkü onların e, aklıyla benim aklım aynı şekilde çalışmıyor. Benimki demokratik akıl, rasyonel akıl, onlarınki ortak akıl. Benimki ortak akıl değil, özgür akıl. Şimdi ona ortak akıl içeri atmış. Şimdi ne olacak bilmiyorum. Yalnız şu var ki ahlaki açıdan, hukuki açıdan e, o denizci general amirallere e, uygulanan siyaset bir çeşit eziyet siyasetidir, ezme siyasetidir, ayıptır, gayri insanidir. Bırakılmaları lazım. Şimdi bırakmak da istemiyorlar çünkü ayıpları ortaya çıktı, faş oldu. Bırakacağız, bekleyeceğiz. E, efendim akılları başı, başına gelirse bırakırlar. E, bırakmaya da bilirler. Hapse, sana bir şey söyleyeyim mi? Hapse de e, mahkum edebilirler. Çünkü karşımızda mantıklı, adil, efendim e, vicdan sahibi bir yönetim tarzı yok maalesef. Ne diyelim?
Bugünkü yönetim tarzını, bugünkü gelinen noktayı on iki Eylül döneminde ki sen bunu çok iyi bilen bir, aynı zamanda bir şair, bir yazar, bir gazeteci olarak da bunu e, söylemek isterim. Yani e, bizde Anadolu'da e, ebe derler biliyorsun. Sen özellikle geçmiş terimleri, terimleri hep yani özellikle hep böyle e, yani
Ebenin, ebenin e, iki üç anlamı vardır. Kadın doğurtan birisi, öbürkü nine anlamına gelir.
ninem, ninem.
E,
Benim ebem, benim ebem ninem yani senin söylediğinle bir cümlesi vardı.
eh,
Ee, Kenan Evren gibi insanlara bugünü yaratan, aslında bugüne getiren e, sininde bok kaynasın derdi. Yani açık söylüyorum ben. Şimdi biraz böyle senin diline de uygun bu. Can Yücel'den de tabii.
e, sin mezar demek.
Evet. E, bok kaynasın demek ne demek yani şimdi bunu ne Anadolu'da böyle derler.
E, yani yani bir e, ya o bir adamın mezarının bok içinde olması bir adama yapılacak en büyük şeydir. Hakarettir, aşağılamadır. Yani e, bir Müslüman kadın e, burasına gelmeden böyle bir bedduada bulunmaz. Demek ki kadıncağız hem çekmiş hem de çekilenleri görmüş, isyan ediyor.
Bugüne
Nenen senin efendim e, eben.
evet, evet. Yani şimdi bak abi, şimdi bugüne hatırlayan, yani bugüne getiren düşün. Bu şeyin özellikle on iki Eylül döneminde kabul edildi biliyorsun. Şey döneminde kabul edildi. Yunanistan'ın kabul edilmesi, NATO'ya girmesi vesairesi falan filan. Yani bunları yaşadık.
E, onu Kenan Evren e, şahsi hesabından ödedi.
Bu
Şahsen karar verdi. Bir diktatör olarak, tek adam olarak. Efendim, NATO'nun e, başkomutanıyla Kenan Evren arasında ehbaplık varmış. Onun hatırına. Anladın mı? <laughs> Onun hatırına. Yahu bu işlerde hatır gönül işi olur mu? Yunanistan'ın Avrupa Birliği'ne girmesi, efendim e, NATO'ya tekrar dönmesi e, Türkiye'nin elindeydi yahu. Onu alıyorsanız beni de alacaksınız. Bitti. Efendim bu şeyleri on iki tane, on tane e, eski Sovyetik e, demir perde e, ülkesini siz Avrupa Birliği'ne, NATO'ya almak istiyorsanız güzel. Ben NATO'da veto hakkına sahip bir devlet olarak bunların alınmasını kabul etmiyorum. Ya Türkiye kardeşim diyecekler, ya bir şey yap. Kırıp saralım bu işi. O da diyecek ki köylü gibi. Köylünün aklına kurban olayım. Köylü katiyen yemezdi bu numarayı. Derdi kardeş iyi iyi de sen de bizi gör. Bizi gör demesi ne demek? Bizi al Avrupa Birliği'ne, biz de <laughs> NATO'ya girmesine he diyelim. Bu böyle. Ya köylü gibi düşün. Köylü bile, köylüye kurban olayım. Köylü öyle bir laf. Benim benim bir lafım var. Göde Ömer, Körveli. Bunlar bizim e, Mersin'deki dedemin köyündeki tipler. Ne dedim ben? E, Cumhurbaşkanlığına aday olmayacak iki kişiyi kesinlikle biliyorum. Biri Özdemir İncesi, öbürkü de Göde Ömer. Kim Cumhurbaşkanı olacak diyorlar diye Türkiye'ye aday. Benim olmayacağım kesin. Bir de Göde Ömer olmayacak. Başka herkes olabilir.
Özdemir abi, ama sonuç itibariyle gerçekten hani bir, bir gazeteci, bir şair, bir yazar olarak da şimdi esir düşmüş bir gazeteci olarak da savaşın acı yönünü de gördün.
He.
Yani insanların haksız bir savaş da olduğunu.
Ya benim e, ilk Arap-İsrail Savaşı üzerine Savaş ve Barış diye uzun bir şiirim vardır. Destanımsıdır. Fransızca çevrilen ilk kitabımda da vardır bu. Savaş ve Barış. Savaş iyi olur mu ya?
Savaş zamanı geçti. Eskidendi savaş. Eskiden savaş yapıyordun, bir gayesi vardı. Neydi biliyor musun? Gidip orayı işgal etmek, halkı, çoluğu, çocuğu, karıyı, kızı esir alıp esir pazarında satmak. Ondan sonra evlerdeki e, altını, gümüşü, parayı, efendim e, değeri yüksek e, malı, mülkü alıp kendi memleketine götürmek. Buna gaza diyorlardı eskiden. Gaza. Ondan sonra bu ganimeti gidip paylaşıyorlardı. Şimdi böyle bir şey de yapmıyorlar. Yani nesini götürecek Gürcistan'dan? Gürcistan'daki yok, e, Ukrayna'daki e, kızları alıp pazarda satabilecekler mi? Hayır, olsa olsa bir iki tanesi ırzına geçer rezil herif. İşte böyle.
Ya, e, tabii şuraya gelsek bu arada.
Şimdi e, başka bir sorun var. Bak, başka bir sorun var.
Buyur abi.
Şimdi ben e, şöyle bir şey, e, bugünkü haber, e, Ukraynalı mültecilere bir milyon dolar bağış yapmış. Ryan Reynolds adında bir aktör ile Blake Lively diye bir şey aktris. bir milyon. İyi mi? Ondan sonra Japon milyarder dev bağış yapmış. Aferin. Aferin. Ee, mesela bizim zenginler de bağış yapsın. Amerika'daki zenginler yapsın, Fransa'daki şurada burada.
Ne yapıyorsun ya? Mesela beşli çete.
Ve e, şeyin yakılan, yakılan, yıkılan e, Kiev'i falan yeniden inşa etsinler. Kabul. Bir şey demiyorum. Efendim savaş başladığı zaman Avrupa Birliği'nde ne dediler? Efendim biz hazırız müşteri, e, e, mülteci kabul etmeye. İyi. Peki ne diye Polonya'dan itibaren e, Yunanistan'da şeyler, demir perdeler kuruyorsunuz? Suriyeli, Afgan mülteciler geçmesin diye. Onlar insan değil mi? Peki bu e, aktör ve aktris hatun bir milyon doları ne diye Iraklı, Suriyeli, Libyalı müşteri, mültecilere vermiyor? Ondan sonra spikerler efendim mavi gözlü sarışın diye söz ediyorlar kurbanlardan. Şimdi bu e, aşağılık bir şey. Ben bunu e, bireysel olarak kabul ediyorum. Bu ırkçılıktır. Bu ırkçılık.
Abi şimdi bu tabii önemli.